Eee, ne gibi önlemler aldın, ne yaptın bu mobbingler karşısında? Ona devam ediyoruz. Dinliyorum.
Tabii onlarla fazla muhatap olmamaya başladım. Söylemiştim. Yani onları dikkate almadım. Kendi işime gidip geldim. Sonra kendileri tabii mecburen konuşmak zorunda kaldılar. Ben de mecbur konuşmak zor.
Hatalarını anladılar mı? Geri dönüşü oldu mu?
Tabii tabii anladılar. Ama bürodaki kadınlar tabii aynı bana karşı tavırları değişmedi.
Değişmedi.
Genç ve hoş.
Kadınlar daha tehlikeli diyorsun.
Evet ya.
Evet, ben de aynı şeyi düşünüyorum. Erkekler bir dereceye kadar belki cinsel olarak bir, eee, taciz olabiliyor.
Object görüyorlardı evet.
Evet, kadın olarak görüyorlar, bir obje olarak fakat, eee, ö- diğer hemcinslerimiz maalesef, eee, bir kıskançlık, ııı, olarak fesatlık, kötülük bunları maalesef yapıyorlar.
Yok, evet evet. Aynen.
Bu daha tehlikeli, daha acı insana veriyor.
Aynen aynen.
Bana mesela kadınların yaptığı mobbingler daha çok acı vermiştir.
Yani bir kere arkadaşımın oğlunun sünnet düğününe gittik. Hiç unutmuyorum onu.
Evet. Evet.
Biz dul kadınları hepimizi bir aynı masada topladı kadın.
Ay, inanmıyorum.
Yemin ederim olamaz böyle bir şey ya. Ve arkadaşıma dedim ki ayıp olmuyor senin yaptığın dedim.
İnanmıyorum. Evet.
Yani oradan ben bir an evvel gitmek istedim.
Evet.
Evlileri bir masaya, bekar ve dulları bir masaya koymuş.
İnanmıyorum. Neden peki? Sebep ne böyle bunu yapması için?
Yani işte duluz ya, eşimiz yok.
Hıı.
Sanki onların kocalarında gözümüz mü var yani? O da bir mobbing.
<chuckles> O da bir mobbing.
O da bir mobbing.
Tabii ki.
Ben onu e, gerçekten ben onu çok kötü algıladım ya.
Bu da bir mobbing türü. Evet, maalesef.
Ya o, o kadar kötü algıladım kendimi çok kötü gördüm.
Maalesef kadınlar daha çok acı veriyor. Kadınlar daha çok acı veriyor.
Yalnız kadın hayatı zor.
Hâlbuki, eee, biz kadınlar olarak birbirimize hep destek olmak zorundayız. Kadınlar olarak a- ayakta dimdik duran kadınlara yardımcı olmak zorundayız.
Aynen. Tabii.
Onların hayatları hiç kolay değil. Ayrı olan kadınların hayatları hiç kolay değil. Gerektiğinde çocuklarına bakmak zorundalar. Yanında olan çocuklar genelde anneye bırakılıyor ama maalesef kadınlar bu şekilde kadınları vurmaya çalışıyorlar. Eee, çok acı ama maalesef biliyoruz hepimizin hayatında da bir karma denilen bir olay var. Nereden insanları vurursak aynı şeyler onların da başına gelecektir. Yaşattığımızı yaşamadan ölmeyeceğiz. Bizim başımıza gelen olaylar mutlaka bir gün onların ya da onların ailelerinin, eee, deki kişilerin başına da gelecektir. Ben öyle düşünüyorum. Onun için ben kişilerin yaptığı hatalarıyla birlikte bırakıp yolumdan ayrılıyorum. Onları sevgiyle uğurluyorum. Eee, kötülükleriyle yüzleşmelerini, aynaya bakıp yüzleşmelerini tavsiye ediyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani ben de aynı senin gibi düşünüyorum.
Hı.
Herkes kendi yaptığı kötülükle kalıyor.
Aynen.
Onlara da bir gün başkaları kötülük yapacak tabii ki.
Mutlaka yapacaktır, mutlaka.
Ama şimdi sen ve ben çok mutluyuz, huzurluyuz.
Aynen, aynen, aynen.
Bizi üzen yok. Biz de kimseyi üzmüyoruz.
Senin yalnız olman, bekârlığın bile onlara, Eee, batıyor, batıyor.
Suç. Batar. Evet.
Eee, çünkü hayatlarında mutlu değiller. Başkasının mutsuzluğuyla besleniyorlar bu kötü insanlar.
Yani çoğu bazı insanlar böyle fesat, yani olumsuz insanlar, kötülükten beslenen insanlar.
Maalesef. Besleniyorlar. Maalesef. İnşallah güzelliklere uyanalım, güzelliklerle dolu bir dünyaya uyanalım, iyi olalım, iyi kalpli olalım, insanlara iyilikler yapalım.
Aynen.
İyilik kazansın, kötülükle bir şey yapamayız, bulamayız.
Tabii.
Lütfen çocuklarımıza güzel bir miras bırakalım, iyilik bırakalım. Örnek, güzel örnek olalım. Sen ne diyorsun? Sen bir pedagog olarak bu konuda çocuklara nasıl davranmamız gerektiği hakkında ne düşünüyorsun Serpinazcığım?
Yani bir başta çocuklara yalan söylememek lazım.
Hı. Evet.
Evde anne baba çocukların yanında kavga etmemesi lazım.
Evet.
Her şeyle anne baba kendilerine dürüst olsun ki çocuklar da onları annelerinden öğrensinler.
Mutlaka örnek alıyorlar.
Başta, evet, başta kesinlikle çocuğu olan insanların boşanmalarına ben yüzde yüz karşıyım.
İyi bir örnek olmak lazım. Evet.
Yani evlendiysen, çocukla yaptıysan bu çocukları büyütmek, huzurlu, mutlu büyütmek sizin elinizde.
Bizim elimizde ama yürümüyorsa o çocuk o mutsuz ortamı solumak zorunda mı?
Yürütmek zorundasın. O zaman çocuk yapmayacaktın.
İşte yapıyorlar maalesef.
Çocukların geleceği, çocukların geleceği mutsuz, yani çok zor bir şey yani annesiz babasız büyümek çocuk.
Maalesef, maalesef. Bölünmüş ailede, evet, bölünmüş ailede yetişen çocuklar maalesef ileriki yaşantılarında hiç mutlu olmuyorlar. Benim çevremde bu tür insanlar var. Çok mutsuzlar. Yani mutlu gibi gözükseler de bir tarafları, bir kolları, bir kanatları mutlaka kırık. Ama mutsuz bir ortamda da sürekli kalmaları belki onların kişiliklerini, hayatlarını daha çok etkilemez mi sence?
Etki, yani ellerinden, evet, çocuk on sekiz yaşına gelene kadar beraber olmak zorundalar mutlaka.
Bir tiyatro mu oynasınlar? Gelene kadar diyorsun. Mutlaka mı? Evet.
Yani çocuk mutsuzsa büyüdüğü zaman etrafındaki insanları da mutsuz ediyor.
Ma- maalesef, maalesef. İnşallah güzel bir dünyada olmak dileğiyle hepinize sonsuz sevgiler, saygılar sunuyorum. Arkadaşım çok teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık. Almanya'dan ayağının tozuyla geldin. Beni kırmadın. Bu yayını birlikte gerçekleştirdik. Efendim Gençlik Parkı'ndan, Ankara'nın kalbinden hepinize selamlar, sevgiler. Allah'a emanet olun.